Merhaba arkadaşlar, elli altıncı bölümle devam ediyoruz. Biliyorsunuz kırmızı inşaat malzemesi için uğraşıyoruz. Bir yandan da ekmek üretim tesisi kuruyorum. Ee, kamyon şeyimiz yoğun. Bu artık sık sık tekrarlanmaya başladı. Bu arkadaşlar sistemi bayağı bir kamyon vereceğim ama işte ne hikmetse o e, mazot gelmiyor. Bunu böyle elle getirmek zorundayım. Şeyin tasarımını yapıyoruz. Çelik yapacağız biliyorsunuz. Çelik için tasarım yapıyorum. Çünkü burada işte şu anda e, inşaat malzemesi burada ne demiş? Ha, doldu demiş. Verememiş. Buradan beyaz inşaat malzemelerini hazırlıyoruz. Bunu elimde var mı? Şu var mesela. Bunu salalım bakalım. Hatta da e, şey yapayım. dört tane, evet. Bunların çıkışı buradan olmayacak. Buradan olacak. Bantlar nerede? Buradalar. Bu buraya, bu buraya, bu şöyle, bu da şöyle. Doğru yaptıysam tabii. Ya bunu doğru yapamamışım. Pardon, bunu silelim. O açıdan ancak o kadar oldu. Evet. Şu anda bu depolar tamam. Seni de yap diyelim. Ve de sizleri hızlıca yapalım. Çünkü çok düşük şey yapıyorsunuz. Bunlar, bu beyaz varmış yalnız. Bu da evet. Onlar da yapılsınlar. Bunlar ürettiklerini böylece koyabilsinler. Değil mi? Bunun neyi eksik? Demiri eksik. Senin niye demirin yok? Ha, size demir vermemişiz çünkü. Niye vermemişiz peki demiri size biz? O da ilginç. Bak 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 bak. Şimdi fark ediyorum ha. Arkadaş demiri alamadığı için şöyle yapalım.
Hadi sana öyle verdik diyelim. Buna da demir vermemiz gerekiyor. Şurada hata var zaten bakın. Bu buraya niye gidiyor? Şurayı yok etmemiz lazım. Böyle değil tabii. Şöyle. Buna gerek yok yani. Şimdi şuradan demir alacağız. Onu da buraya vereceğiz. Seni biz şey yapamıyor muyuz ya? Şunu hadi yok edin de bir an önce şeysi belli olsun. Bu ne hızlandı böyle? Hızlanma arkadaşım. Hı, tamam. Birazcık garip bir şey oldu ama en azından oldu. Bunlar da olursa o depolar da çalışmaya başlayacak. Böylece şurası zaten beyaz inşaat malzemesini alıyor şu anda. Bu da almaya başlayacak. Yani biz sonuçta on altı tane beyaz malzemeyi üretmiş olduk. Gelelim çeliğe. Çelik. Çeliğe gelelim. Çelik için evet burada bakın. Çelik burada üretiliyor. Erimiş çelik lazım. Erimiş çeliği soğutmalı dökümde <clears throat> ee, evet şey burada işte. Oksijen fırını şu anda elimizde bir var. Ondan erimiş demir koyacağız. Ve oksijen, işte oksijen onun için üretiyorduk. Ama erimiş demirimiz yok. E, bir de erimiş demir tesisi yapmamız lazım. Yüksek fırında bildiğim kadarıyla erimiş demiri veriyor olması lazım. Evet, aynen öyle. Erimiş demiri o veriyor. Demir cevheri. Evet, demir cevheri kömürle o işi yapıyor yüksek fırında. Bunlar demiri. Evet. Ona gerek kalmayacak herhalde.
Oksijen fırını orada, tamam. Sen oksijen ee, tamam, oksijen fırını sen. Şimdi bizim şu yüksek fırınında demiri halletmemiz lazım. Bunu da böyle, ay pardon. Yanlış şeye koyduk. Şöyle olacak. Evet. Bu şekilde olacak. Buna kömür ve demir, ki kömür burada var. Kömür aramamıza da gerek yok. Buradan kömür alabiliriz. Alabilir miyiz bakalım. Niye seni alamıyoruz? Tipim uyumsuz. Ay pardon tabii. Evet haklısın. Tip uyumsuz olduğunu. Şöyle olacak. Bu şekilde. Ve de böyle, evet. Bunu yaparsak kömürü de almış oluyoruz. Yani kömür şey yapmama gerek yok. Bir de demir cevheri lazım. Değil mi? Onu da önce şey yapalım. Deposunu halledelim. Şöyle. Şöyle. Tamam. Güzel. Buraya bir dakika. Buraya demir istiyoruz. Doğal tutman istiyoruz. Buradan almamalısın. Sadece vermelisin. Ve buraya nereden gelmelisin onu bulalım. Demir cevheri mi? Bakayım. Nereden alıyorlar? Şundan alıyorlar, evet. Ya da bunun kulesi nerede?
Burada. Tamam, çok güzel. Artık ona da o ne ya öyle? Ha. Tamam. Bu kule hem bir saniye ya. Oraya niye veriyor ki bu? Bu ne? Çamur. Ha, ilginç. Tabii şey yapıyor. Aa, çamur da alıyor. Bu buraya ne dökülebilir demiş. Çamur. Bunlar bu arkadaşın şeysi neredeymiş? Burada demir çıkarıyor. Hadi bunu onu şey yaptık. Verdik. Bir saniye. Bunun bu, bu demir kabul ediyorum dedi. Umarım başka bir şey kabul etmez. Neyse bunu göreceğiz. Bunu ben de merak ettim bak. Onu bunu söylediğim için buraya bunu demir dışında vermemesi lazım. Ama veriyorsa o zaman başka çözüm aramak zorunda kalacağız. Tamam, bunlar şimdi e, arabada giriyor. Bu oksijeni verdi. Bu erimişini verdi. Şimdi biz e, şöyle bakayım. Evet. Erimiş çelik. Erimiş çelik üretmeye çalışıyoruz daha. Daha henüz o aşamadayız. Şimdi o da burada işte. Erimiş demir gelecek. Oksijenle birleşecek ve erimiş demir şey evet. Yani bu şu anda. Ha yalnız bir dakika. Bir saniye. Ha, erimiş tamam. O. Erimiş. Şuna ne yapacağını söylemiş mi? Söylememiş. Bakır sen şundan yapacaksın. Kömürle demir, ay yo, yo, pardon. Şöyle yanlış yaptık. Demir cevheriyle kömür birleşecek, erimiş demir çıkacak, cüruf çıkacak. Oh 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 oh. Ve de duman çıkacak. Ama ne güzel. Şimdi duman için seni şöyle bir büyük baca. Normal baca olsun lütfen. Normal bacayı verdik. Bunun cürufunu kamyonlar alır mı? Umarım alırlar. Tamam. Şimdi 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 şimdi. Bunun oksijenini de aman nitrojeni de şimdilik bacayla gönderelim. Çünkü onun kullanım alanımız şu anlık yok. Oksijen fırınının ihtiyacı burada.
Evet. Oksijen oradan geliyor. Tamam. Bu erimiş maddeyi oraya verecek. Oksijen ise şuradan gelecek. O da tamam. Şimdi bizim on iki oksijene on altı tane de e, erimiş demire ihtiyacımız var. Bu on iki oksijeni buraya veriyor. Bunda sıkıntı yok. Bu ne yapıyor? İşte burada sıkıntı var. Bu sekiz tane verebiliyor. Halbuki on altı vermesi lazım. Demek ki bize bir tane daha lazım bundan. Bundan iki tane lazım. Bundan iki tane lazım ki süreç doğru çalışsın. Şöyle yapalım. Sana da kömür gerekecek. Aa, bir saniye. Burası fazla yakın oluyor. Bu olmadı. Bunu bir kaldıralım şuradan. Tekrar. Bir ileriye umarım yeter bir ilerisi. Ve umarım bu taş bize taş koymaz. Neyse ki çift çıkışı var. Hmm, bir dakika bir dakika. Sana gerek yok şu anda. Dur. Senin önüne bundan mı koyacağız? Yok. Bir dakika. Sen mi ona? Evet, sen on altı istiyorsun. Sen sekiz veriyorsun. Tamam. O zaman şöyle olacak. Bu da o da ikincisi de veriyor olacak. Şu bacayı koyacağız. O da tamam. Şurubu buradan alacaksın. Tamam, bunun çıkışları tamam. Girişleriyle uğraşacağız. Girişlerde hadi senin işin de kolay sayılır. Bir kömür derdimiz kaldı. Kömürü de şöyle halledebilirsek şayet. Şöyle ve dahi şöyle. Aynen böyle. Şimdi umarım kamyonlar etkilenmiyordur bundan. Şuraya giremiyor olacaklar. Bayağı da bir etkileniyorlar. Buraya giremezse adam o üretilenleri nasıl alacak, değil mi? Olmadı bu. Şunu silmem gerekecek. Ha, şimdi buranın şeysinde sıkıntı kalmamış oldu. Başka bir çözüm bulmam lazım. Şöyle bakayım.
Şuradan alıp ya kardeşim oraya işimiz yok bizim şimdi. Bana onu iş çıkarma orada. Hı, tamam. Şöyle gel. Oradan buraya in. Aynen böyle. Bu durumda ne oldu? Bakalım. Buraya girişler kapanmıyor bildiğim kadarıyla. Aynen öyle. Engellemiyoruz şimdi. Tamam, harika. Bu durumda bizim şeyimiz hazır. Ee, erimiş çeliğimiz hazır. Tekrar gidelim. Erimiş çelik. Ha, kaç tane veriyor yalnız? Erimiş çelik sekiz veriyor. İnşallah on altı istemiyorsundur. Neyse sekiz istiyormuş çok şükür. Su ve erimiş şey isteyecek bu. Hmm. Suyu yandan istiyor yalnız. Neyse. Şöyle koysak. O da tamam. Bir de ne istiyordu? Su istiyorsun. Tamam. Sana bir de su bulalım. Bu buradan cüruf mu duman mı çıkarıyordu? Hı. Duman çıkıyormuş. O zaman buna da şey koymamız gerekecek. Baca koymamız gerekecek. Tamam. Bu neyi bulamamış? Ürünleri atmak için uygun yer yok. Ne demek şimdi? Ürünleri atmak için uygun yer yok. Oo. Nasıl yok ya? Cayır cayır atıyordun da şimdi mi atamıyorsun? Nasıl yani? Bunda ne var? Kamyon yükünü teslim edemiyormuş. Buraya ne dökülebilir? Buraya ne dökülebilir? Buraya kömür. Şimdi oyunu bir durdurayım. Çünkü felakete doğru gidiyoruz.
Bu niye böyle bir şey söylüyor bize? Ürünleri koymak dese anlayacağım. Atmak ne demek ya? Atmak ne demek? Bunun kamyonları nerede? Oho. Değil mi? Ee, bak şöyle bir şey olmuş olabilir. Ama o da olmuş, pek benzemiyor. Ha, benzemiyor olur mu? Benziyor tabii. Burayı tamamen doldurmuş arkadaşlar. Bir saniye. Şunu şöyle yapalım da. Tamam. Şimdi umarım <clears throat> bu sorun ortadan kalkar. Bir kalkmışa da pek benzemiyor. Kömürler bitecek. Bitti zaten. Bu da felaket olacak. Bu dengesizliklerinden nefret ediyorum ya. Hadi bakayım siz geliyorsunuz, bakalım ne olacak. Şimdi anlayacağız olup olmadığını. Bir de kum sorunumuz var. Muhtemelen kum kumla da ilgili sıkıntıyı araştırmalar da bitmiş ama şunu görmem lazım. Bak arkadaş buraya kumla geliyor ve kalıyor. Hı hı. Siz ne yapacaksınız bakalım. Bu arada kömür şeyimiz de en azından üst katman bitmek üzere, biraz da kazacağız. Biraz öyle kömürümüz var. Sonra yandık. Heh. Şimdi geliyor. Bakın kayboldu o yazı. Tahmin ettiğim şeyden olmuş. Ve o yüzden de atmak kelimesini kullanmış işte. Nereye gidiyor? Bak buraya gidiyor. Düzelttik burayı. Sorun kalktı ortadan. Aha. Direkten döndük gibi bir şey oldu. Bu ne yapıyor? Bu da kömürünü, kum ve şey var onda. Bu nereye gidiyor? Buraya çamur dökecek. Ve de kum, kum mu dökecek?
Evet, kumu da döktü. İyi, tamam, sıkıntı yok. Kumu da döktüysen sıkıntı yok yani. Ama biz bu durumu fark edene kadar kömür depomuz boşaldı. Bu da kömür bekleyen her yerin sıkıntı yaşayacağı anlamına geliyor. Neyse. Fersah fersah geçtik. Haftaya görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.